Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıflarda duyu organlarından burunu işleyeceğiz hep beraber. Şimdi dikkatlice dinleyerek başlayalım. Şimdi buruna baktığımızda burun zaten bizim koku alma organımız. Burundaki koku alma durumu da tekrar beyinde, iletil, beyinde değerlendirilip oluştuğunu cevabını bilelim. Şimdi burunun e, ne işe yaradığını ve kısımlarını görelim. Şimdi burun tekrar söylediğimizde koku alma organı olduğunu biliyoruz. Özellikle burnun yapılarına baktığımızda burnun ön kısmında şurada kemik ve kıkırdaktan oluşan burnun devamı sapan kemiğiyle ikiye ayrılır. Şimdi sapan kemiğiyle ikiye ayrıldığında burnun iki kısmında boşluk oluşur. Buna burun boşluğu denir. Burun boşluğu ön kısmından burun delikleriyle dışarı açılan, e, arka kısmında da genizle yutağa açılan bir yapıdır. Şimdi tekrar bakalım. Şu kısım burun boşluğu olarak adlandırılır. Burun boşluğuna baktığımızda burun boşluğu öndeki burun delikleriyle dışarı, arkadaki geniz yoluyla da yutağa açılan bir yapıdır. Burun boşluğunun etrafında sinüsler alır. Şu gördüğünüz boşluklar sinüsler. Özellikle bunlar herhangi bir enfeksiyon sırasında dolar ve sinüzit dediğimiz hastalığa sebep olur. Burun ve sinüs boşluklarını çevreleyen duvarlar mukus salgısı üreten mukoza tabakasıyla kaplıdır. Ayrıca bu duvarlarda fazlaca damar ve kıl vardır. Özellikle baktığımızda burun boşluğunun içerisinde fazlaca damar ve kıl olmasının bir sebebi var. Özellikle kıllar dışarıdan biliyorsunuz burnu solur, havayı solurken biz aslında burnumuzla soluyoruz. Burnumuzla havayı soluduğumuzda toz ve herhangi bir partiküller havada bulunuyor. Bunlar aslında buradaki kıllara yapışırlar ve aslında buradaki damarlar da e, buradaki havayı ısıtarak aslında solunum sistemine gönderir. Aynı zamanda içerisinde bulunan mukus da havayı nemlendirir. Tekrar şöyle söylersek kıl tozu tutar, mukus havayı nemlendirir ve baktığımızda özellikle burada damarlarda havayı ısıtma görevine sahiptir. Dolayısıyla ilk başta biz havayı soluduğumuzda hava içerisindeki tozlardan arındırılır, ısıtılır e, ve nemlendirilir. Ve aslında bu toz kıllara mukus e, tutunup e, mukus yardımıyla da sümük dediğimiz yapının oluşmasına sebep olacaktır. Devam edelim hep beraber. Burnun bölümlerine tekrar devam edelim. Özellikle burunda bulunan kılcal damar havayı ısıtır.
Kıllar tozları tutar, mukus da havayı nemlendirerek burundaki solunumdaki görevini yerine getirir. Burnun koku almadaki görevini yerine getirmesini sağlayan yapı ise özellikle burnun e, sinirlerinin yoğun olarak bulunduğu koku sinirleridir. Biliyorsunuz duyu nöronları vardı. Yani aslında duyu organlarının aldığı uyarıları ileten, beyne ileten sinirler vardı. Bunları duyu nöronları ya da duyu almaçları diyorduk. Burada da baktığımızda koku almak istiyorsak koku sinirleri adını verdiğimiz sinir hücreleri var. Özellikle bu sinir hücrelerine baktığımızda e, yoğun olarak bulunduğu yerse koku e, sinirlerinin sarı bölge olarak adlandırılır. Hatırlıyorsunuz gözde e, de sarı leke vardı. Burada da sarı bölge adını verdiğimiz yapı var. Sarı bölge koku sinirlerinin en yoğun olarak bulunduğu yer. Dolayısıyla asıl koku alma olayı sarı bölgede gerçekleşiyor. Bakalım koku alma olayı nasıl gerçekleşir? İlk başta koku tanecikleri maddeden buharlaşarak ayrılır. Biliyorsunuz birçok maddenin kendine has kokusu var. Ve koku tanecikleri hava yoluyla buruna gelir. Şimdi hava yoluyla biliyorsunuz burundan soluduk. Burnumuzun içerisindeki burun boşluğundaki iki tane e, burun deliğimizden içeri girdi. Koku tanecikleri mukus içinde çözünür. Bu mukus içinde çözünmesi aslında bizim sinir hücrelerimizin bu kokuyu algılamasını daha kısa hale getiriyor. En yoğun olarak e, koku sinirleri sarı bölgede bulunuyordu. Sarı bölgedeki koku almaçları uyarılıyor. Uyarılar uyartı mesajına çevriliyor. Uyartılar duyu sinirleriyle, duyu nöronlarıyla beynin koku almayla ilgili bölümüne iletiliyor. Beyin bu mesajı iletiyor ve koku algılanıyor. Aslında çok bir olay yok. Yani mukus, kıl, evet, kılcal damarlar tekrar geldik. E, bu koku çözündü mukusun içerisinde. Sarı bölgeye iletildi. Sarı bölge bunu beyne iletti duyu sinirleriyle ve koku algılandı diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman burun sağlığı nasıl sağlanır diye düşünürsek özellikle burnumuzun görevlerini yerine getirememesine neden olan hastalıklar vardır. Bu hastalıkları şu şekilde sıralayabiliriz. Bir kere burun kemiği eğriliği, sinüzit, saman nezlesi, burun kanaması, grip adını verdiğimiz hastalıklar özellikle koku almamızı engelliyor. Mesela bu kovid on dokuzda yine e, koku almamızı engelliyor. Özellikle burnumuzun yer, görevlerini yerine getirebilmesi için neler yapmalıyız diye düşünürsek bir kere burun temizliğine özen göstermeliyiz. Burnumuza yabancı maddeler sokmamalıyız. Burun kıllarını koparmamalıyız. Çünkü biliyorsunuz onlar tuz, tozları tutuyor. O eğer burun kıllarını koparırsak e, tabii o tozlar direkt solunum sistemimize girecekler. Bilmediğimiz maddeleri koklamamalıyız. Çünkü bu bizi direkt bayıltabilir bile. Soluduğumuz havanın temiz ve nemli olmasına dikkat etmeliyiz ve burnumuzdan soluk almaya dikkat etmeliyiz.
Rahatsızlık çıktığında da kulak burun boğaz doktoruna ya da K B B'ye gitmeliyiz. Unutmayalım, bir kere koku alma ile ilgili en önemli yer neresiydi? Bir kere sarı bölge adını verdiğimiz koku alma nöronlarının en yoğun olduğu bölgeydi. Ve unutmayın gençler, bu süreçte evde kalın, sağlıklı kalın ve ders çalışın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.